Evet.
Selam arkadaşlar. Yeni bir yerle devam ediyoruz.
Evet, yeni yerimiz Zelve Açık Hava Müzesi. Şu anda bulgur yapılan bir yerin önünde bekliyoruz.
Daha doğrusu aynen ö yani bulgurların öğütüyorlar.
Arkada değirmen var. Önceden bulgur yap öğütüldü.
Aynen öğütüldüğü yer.
Değirmen başında. Ben yazdım şu anda. <laughs> Kimse yok ya. <laughs> Evet, şu an şöyle göstereyim size. Arkada bir değirmen taşı da var. Gayet güzel.
Bu arada buraya müze kartla giriliyor. Ha, burası özel falan değil ya.
Evet. Evet.
Ama aynen.
Gayet güzel. Müze hatta gelip buraları gezebiliyorsunuz.
Din girebiliyorsunuz.
Aynen.
Çıkit çıkit.
Biz büyük bir ihtimal yalnız göreme açık havada bir yanlışlık yaptık. Biz arka taraftan dolaşmışız. Onun ön tarafından girişi de varmış. Orası da açık hava müzesi. Büyük bir ihtimal oradan da yine müze kartta girişi vardır oranın. Çünkü biz normal hiçbir şey yapmadık. Normal girdik çıktık yani. Öyle bir durum oldu. Gelirseniz oradan bir sorun, ona göre ilerleyin.
Hareket edin, ilerleyin.
Aynen.
Aynen.
Sorup da ilerleyin. Hani insanlar yoğun olarak bir yerlere yürüdüğü zaman siz de oralara yürümeyin. Orada biz bir hataya düştük. Ama olsun, sıkıntı yok. Gene zaten her yer birbirine benziyor. Hepsi birbirinin aynısı. Sonuçta hepsi rüzgar aşındırması sonucunda oluşan veya insan eliyle oyulmuş oyuklar.
Evet, burası da mesela Balıklı ve Üzümlü kiliseymiş.
Evet, çevireyim şöyle bir yakından görelim.
Tam karşısı, aynen çevir.
Evet, şimdi burası da Balıklı Kilise mi?
Aynen, Balıklı ve Üzümlü kiliseymiş. Burada hani üzüm yetiştirmek meşhur ya.
Evet.
Üzümlü Kilise isminde birçok ondan sonracıma kilise var.
Evet.
Baktığın zaman.
Şöyle ilerleyelim. Turistlerimiz yorulmuşlar, oturmuşlar. Yesinler. Afiyet olsun bakalım. Ondan sonra şuradan devam ediyor. İçeriden ses geliyor.
Şuradan merdivenlerle geçiliyor galiba içeri.
Evet, oradan hadi merdivenlerle içeriye geçelim. Çünkü çok enteresan yerlere benziyor. Özlem Hanım, neler düşünüyorsunuz Özlem Hanım? Hiçbir şey düşünmüyor şu anda. <laughs>
Vallahi bugün yeteri kadar dağ taş gördüm yeminle.
Evet.
Bir tane şey satılıklı ya, peri bacası satılıklı arkadaşlar.
<laughs> Güzel ama. Hey ya, dedik paramız olsa alırdık, dikili bir bacamız olurdu.
Dikili bir bacamız değil, dikili bir taşımız olurdu dedik.
Aynen doğru. E peri bacası işte, aldığın zaman dikili bir peri bacan da oluyor aynı zamanda.
Yani o da doğru.
Yani. Şimdi burası da kilise.
Hah, bak burada biraz serinleriz. Kilisenin girişi.
Tamam abi, fotoğraf çekmiyoruz zaten. Video çekiyorum, sıkıntı var mı? Tamam.
Yasak diyor. Aynen.
Arkadaşlar yasak olduğu için gösteremiyorum sizlere.
Müze müdürlüğü şey,
Evet. Şimdi burası şaraphane. Buradan böyle giriliyor içeriye. Burada bir oda var. Büyük bir ihtimal mahzen falan varmış.
Yok bildiğin. Eskiden anamgilin döşeklerini koydukları. <laughs> Nenemgilin daha doğrusu döşeklerini koydukları yerlerden var. Şöyle karşıda o kilise vardı. Buğday üretim yeri vardı bu karşı tarafta. Şimdi buraları gezdik. Oralardan çıktık. Tam karşı tarafına geldik. Tam karşı tarafında da bu dediğim yer var. Buradan aşağıya doğru da devam edince merdivenlerle beraber orada yorgun bir Özlem oturmuş. Perişan olduk. Allah. Dinlendin mi kız? Dinlendin mi?
Dinlendim.
Çok mu dinlendin? <laughs> Nasıl dinlendin?
İyiyim Allah aşkına.
Bunun bir saate kaldı, bir buçuk saate kaldı. Bir buçuk saat sonra ağlamaya başlar. Beş yaş sendromu. <laughs> Beş yaş sendromu başlar. <laughs> Sırtıma çantamı aldım. Kaplumbağa çanta sırtımda.
Bütün ihtiyaçlarım içinde.
İçinde suyu var. <laughs> Bundan sonra böyle. <laughs> Çocuk hazırlıklarını buradan başladım ben. <laughs> Özlem'le beraber. <laughs> Bayağı büyük bir yer burası. Şöyle çekerek ilerlemeye devam edelim diye düşündüm.
Burası Dara Antik Kenti'ne benziyor bu kesim.
Aynen.
Yani bacalarını görmezsen şu girintili çıkıntılar çok benziyor.
Evet, içlerine girmek yasak yalnız. Kimilerini açmışlar. Bu şekil mesela. Kimilerine müsaade etmişler.
Şimdi belki de aynen girdiğin zaman kafana bir şey düşebilir vesaire.
Kimileri de tehlikeli.
Yani
Aynen. Biraz önce kilisenin içinde duvarda resimler var diye e, orayı çektirmediler. Orası yasakmış. Dedim flaşta fotoğraf çekmeyeceğiz ama video çekiyor sadece.
o da yasak.
O da, o da yasakmış.
Müdürlük tarafından yasaklanmış.
Evet.
Vardır geçerli sebepleri.
Bu arada <laughs> burası Hayalet Sürücü filmi var. Ghost Rider.
Nicolas Cage.
Evet, Nicolas Cage'in filminin sonunun olduğu bölüm de burada çekilmişti.
Hayalet sürücülerden birinin final sahnesi ama hangisi tam olarak hatırlamıyorum.
Burada. Evet. Onlardan biri burada çekilmişti. Onu biliyorum ama son film olabilir.
Aynen öyle.
Belki ondan önceki de olabilir. Ondan önceki film, belki iki film, üç film zaten.
Bilmiyorum ki.
Ama böyle devam ediyor. Ee, adam geldiği zaman buraya, burayı görmüş, hayran olmuş.
Hayran olmuş buraya. Çok beğenmiş.
Demiş ki kesinlikle filmimde buraya yer vermem gerekiyor.
Evet.
Hayalet sürücüyü o yüzden burada bir yerde çekmiş. O tam olarak çektiği yeri ben göremedim ama şu arkada bir taraf daha var. Bir de oraya bakacağız.
Sahneyi de bulmak lazım şimdi.
Ondan sonra tabi. Ondan sonra
Bir de her yer birbirine benziyor aşk ola.
aynen. Ondan sonra devam ederiz. Buradan artık Avanos'a, oradan Şanlıurfa'ya.
Tikirtiler geliyor.
Yolumuz uzun.
Yılan mılan çıkabilir.
Valla burada her şey vardır, ben sana diyeyim.
İşte o yüzden otların arasından tikirtiler geliyor.
Aynen. Aynen.
Bilmiyorum.
Buraya geldiğiniz zaman patikayı takip edin bir daha. Normal merdivenlerin olduğu yeri takip edin.
Aynen.
Bu her yere götürüyor yani.
Her yeri dolaştırıp sizi direkt geldiğiniz noktaya geri götürüyor.
Aynen. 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 Hayat mantıklı.
Öyle hani patika yolları deneyip atraksiyon aramayın.
Gerek yok.
Biz denedik bir öncekinde. Gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok.
Kolum çıktı. <laughs> Kamerayı tutmaktan.
Evet, şu anda Zelve Antik Kenti'nde bulunan camideyiz. Bu Osmanlı döneminde yapılan camilerdenmiş. Zaten mimari yapısından anlıyorsunuz, kemerli yapılar var. İçeriye girdiğimiz zaman da küçük bir cami, şöyle minberi kayanın içine oyulmuş e, şekilde yapılmış. Güzel. Demek ki yetiyormuş bu kadar küçük yaptıklarına göre o zaman.
Yani ne kadar demek kalabalık olabilirler ki?
Yani yani yani.
Ya da acaba günümüzde camiler ne kadar kalabalık büyük yapılır?
Allah'ım nasıl bir noktaya değindi. Ondan sonra burası aynı zamanda köy meydanı olarak geçiyor. Kent meydanı olarak geçiyor.
Tartışılır.
Ağaçlıklar var. Aynen. Merdivenlerden devam ediyoruz arkadaşlar. Burada yazıyor cami ve köy meydanı diye. Ondan sonra burada tabelalar var. yüz metre sonra öküz çıkabilir tabelası koymuşlar.
Öküz çıkabilir mi? Ha, herhalde ahır.
<laughs> Olabilir.
İhtimalle.
<laughs> Güzel. Güzel ama bak bu tarafın mimarisi daha farklı ha. Daha çok işlenmiş buralar.
Evet bak merdivenle yukarıya çıkılıyormuş. Gördün mü?
He.
Demir merdiven.
Buralara bak, karşıya bak. Karşısı nasıl?
Evet.
Buralar daha çok işlenmiş.
Güvercinlik ya niye güvercinlik diyorlar?
Şu karşıda mesela şey var.
Güvercin mi yetiştiriliyormuş da o yüzden mi güvercinlik deniyor acaba?
Mağara var. Bilmiyorum ki aşkım.
Aa şurası çok enteresan.
Evet, orası da çok güzel.
Evet sanki bomba düşmüş gibi. Bum.
Değişik oymuş. Güvercinlik neden diyorlar? Bak yukarıda güvercinler var.
Ben şuraya bir oturayım.
Şuradan devam edelim. Ben size göstereyim. Özlem mola verdi kendine. Şuradan böyle. Önceden buralara giriş varmış büyük bir ihtimal. Şu anda asmışlar. Girmek tehlikeli ve yasaktır diye. Bu şekil koymuşlar. Bu taraf daha güzel diğer taraftan şöyle. Karşıdan göstereyim size. Güzel. Şimdi odalardan birine girdik. Bu oda bayağı büyük. Bu bizim Urfa'daki şeylere de benziyor. İşte kaya mezarlarına. Kral mezarları da bu şekilde aynı taşlara oyulmaydı. Orada ne var? Bakalım. Yok, çok derin değil. Ben size çok göremediniz ama.
Böyle kuyucuk gibi.
Aynen. Kuyu gibi bir küçük bir yer var.
Karanlıkta ama derin gözüküyor.
Aynen.
Telefon çekmiyor ha.
Güzel. Buradan devam ediyoruz bakalım. Bu bölüm biraz uzun oldu. Bu Nevşehir videosunu iki video yapabilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Büyük bir ihtimal buradan itibaren bölmüş bile olabilirim. İkinci videoyu izliyor olabilirsiniz. Çünkü burası
Yani her yere iki üç dakika çekelim dedik ama burası bayağı.
aynen iki üç dakika çekilecek gibi bir yer değil burası. Bayağı güzel bir yer. Baksana şu karşıya ne kadar tatlı.
Göreme de muhtemelen böyle büyüktü de.
Aynen şurası çok güzel.
Neyse göremeyi görmediğime şey ne diyecektim ben sana? Üzülmüyorum çünkü niye göreme?
<laughs> Neyse.
Ya <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Şurada bir fotoğraf çekinelim. Hay fotoğraf çekinelim.
Muhtemel burası gibiymiştir. O yüzden üzülmüyorum yani.
Aynen.
O.
Aynen. Evet, aşağıdan çekimini de yapıyorum sizlere. Burası
Manastırmış.
manastır. Görüyorsunuz. Filmin geçtiği sahne de burada olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Eve gidince filmi bir daha izleyeceğim.
Günlük yaşam yeri olması
Filmi izlemeyeli artık ne kadar olmuşsa hatırlamıyorum bile.
Burası olabilir.
Hani burası gibiydi. Ama daha açık bir meydan vardı.
Ha.
Ama artık bilmiyorum.
Belki yıllar sonra araştırılmış olabilir.
Belki daha arkalarda. Şimdi şunu şöyle bir şey var. Buranın arkasından bir de kaya yolu varmış. Kaya yolundan gidiyor. Böyle görüyorsunuz yukarıda odalar falan var. Odaların pencereleri de var. Vay be. Eskiden buralarda neler vardı Allah bilir neler buldular. Değil mi?
<laughs> Hazinecilik, definecilik, tik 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 tik.
Bizde olmayan şeyler kardeşim. Bulursanız haber verin.
Biz sadece geziyoruz.
Evet.
Gezelim görelim.
Güzel ama. Vallahi. Ama hani.
Buradan merakı olan kankalar kendilerini bilirler.
Aynen.
Selam. İsim vermiyorum.
<laughs> Ama şaka maka bir saat oldu ha. Öyle çok video içinde durmadık. Böyle videoyu çekerek gezdik resmen. Ee, ama bir saat falan oldu bildiğiniz yani.
Hey!
Yukarıda duvar boyaları var. Bak pencerelerin kenarlarında. Şuralarda da var. Güzel. Geri kalanını artık çekmeyi bırakıyorum.
Arkamız, arkamızdaki kız sanırsam kadının kızıydı. Kadınla kız ayrı düşmüşler. Kızını arıyor bekle.
Ha seslendi, duydu ama çocuğun sesi geldi ya.
Aynen. Hı hı.
Çocuğun sesi geldi.
Kate, where are you diyor.
Where are you here?
Kate nerelerdesin kızım?
<laughs>
Bizimki Ayşe ağzına tükürdü.
Hadi kim sen? Neredesin?
Küfür etme. Bip. Bip buraları bip. Senin bacaklarını kıracağım. Sen benim yanımdan niye ayrılıyorsun?
Evet. Yeter artık burası. Diğer mekanda görüşmek üzere. Gözleme çok güzel. Bu arada ilk defa serçe besliyorum. Bak şimdi.
Tut.
Genelde bunların kaçması lazım ama
Alışmışlar.
bildiğin nasıl alışmışlarsa.
Teşekkür ediyorlar. Çık çık.
Teşekkür, ben de teşekkür ederim. Hmm.